Dur lan, canlı başlattı. Dur hemen Baby Baby şarkısını açmam lazım. Ama Atakan abi girmedi.
Açman lazım.
O girince açacağım. <laughs> Ona inat.
Ama Arap Nezuko gelecek.
<laughs> Arap Nezuko.
Tabii inşallah.
Neyse ben de şeyle uğraşayım o sıra. Muço'nun kanalını arayayım.
Kimin? O kanalın kapanmış.
Kapatmış mı?
Kendi kapatmadı. Kendi ya şey kapandı dedim ya.
O zaman ben bir video...
Ay canlı yayın severiz. Ben de seni severim. Hoş geldin.
Allah kesin sesi.
Kanka ben de biraz orası zor <laughs> kitleniyor.
Allah cezanı.
Hoş geldin.
Kanka ben sesi sıfırlayıp izleyeyim değil mi senden? Aynen.
Evet, izlenme kasıyor ki. <laughs> Kerem de izliyor.
Aynen. Sesini kıs bir.
Kerem sesini kıs ama yaz.
Yankı oluyor.
Üç kişi aynı odadayız ama. <laughs>
Biraz mal bir insanız, evet bu doğru. <laughs> İnsanız ama.
Görüşürüz.
Ay dur. Sesini kısayım.
Kanka sen bir şarkı aç. Biz de buradan mal mal yapalım.
Kanka.
Tamam abisi bir şey yapalım. Diğerlerini bekliyorum.
Allah Allah.
Kerem sesini kapat. Senin canından banlarım. Aa hoş geldin. Tamam, beklediğimiz kişi de geldiğine göre oyun oynayabiliriz. D C oynayalım mı? D C oynayalım mı?
D C aşkolar D C.
Üç kişiyiz şu an. Nehir, ben. Bir de Kerim saymıyor.
Arap ne?
Ha tamam, o internetim gidiyordu.
Gitti geri geldi.
Gitti geri geldi hatta.
Yani uzun süre susarsak internetimiz gitmiştir, onu bilin yani. <laughs> Ama çıkmayın. Biz geri geliriz kardeş.
Dur. D C oynayalım mı? Arabik. Bu arada artık senin adın Arap Nezuko değil, Suri Nezuko. Suri Bombom Nezuko. Suriyeli Nezuko.
Suriye.
Engelledi hala. Babama dedim, baba Nehir'le dışarı çıkayım mı? Yediğim şey yirmi dört saattir olmasın, bıkmadım dedi. Tamam hadi ilk sen sor birine. Bana mı soracaksın Asya'ya, yani Nehir'e mi?
Yani sana mi oluyorum?
Sanemi mi yoksa ben güzel tengene mi?
Tengen.
Saçım da tengen gibi <laughs> oldu amına. Yapma. Şak şak. Bu mesaj inceleme için bekletiliyor. Mesajı göster. Ya Arabik sizin ananız susun. <laughs>
Ya. Ya Arabik Nezuko niye bu kadar şey sinirleniyorsun? Allah Allah.
Neyse sen sor. Ya yapma.
<laughs> Dondu mu lan? Benimki donmuş.
Yayın dondu. Bro.
Yayın mı dondu?
Hayır donmadı.
Yok.
Seninki dondu.
Ya bunu biliyorum.
Tenden. <laughs> Tenden. Tenden. Tenden.
Senden D mi D mi?
<laughs> Bir de D mi D mi?
<laughs> D mi D mi?
Daha da çok gülerdim. Tengen D mi C mi? C. C şu an C. Yok affedersin D affedersin yanlış söyledim. Tüh.
Tenden.
Abi ben size klavyemi kanka telif yiyebiliriz. Küfür müfür yok.
Neden?
Klavyemi kim yazmış da.
Aa!
<laughs> Ben de soracağım.
Küfür etme lan.
Sor kanka sen direkt yanındasın.
<laughs>
<laughs> Demu demu.
Tamam.
Mu u.
<laughs> Demeyeceğim hadi.
Ben ilk önce bunun sorusunu bekliyorum. Üzgünüm ayol.
Allah cezanı.
Bir de ikimiz her bokumuzu biliyoruz ki nehir yani.
Evet.
Lazım ama olacak da neyse boş.
D mi D mi D mi? <laughs>
Söyle. İşte sen Nezuko sen bana sordun ya. Ha işte dedim ya ben de sana D mi D diye.
C demedim mi lan daha demin?
Hayır yanlış söylemişler. Abo falan dedim ya yanlış söyledim. Aboriş kanka aboriş.
Evet tamam. D diyor.
Allah'ım.
Ben bütün sırları bildiğim için umurumda değil şu an ne bok yiyorsan ye.
Kanka aslında Maya erkek.
Lan yo. <laughs>
<laughs> Yo.
Yok öyle şey.
Aslında bu telefon değil telefon.
<gasps> Ben onu telefon sanıyordum.
Vay. Vay ben de telefon sanıyordum. Dur Maya'yı göstereceğim.
Ha, benim kucağımda göster. Ayaklarımı çekme sakın.
Ne haber?
<laughs> Çok tatlı.
Maya'nın tipini. Kendini temizliyor.
<laughs>
Beni seviyorsunuz, seviyor musunuz dedi. Seni sevmeyen Arabik Nezuko'nun bokudur. O yüzden seni seviyoruz. Ee, oğlum o adam var ya, ikide bir uvu yapıp yapıp duruyor. Çok şeyime geliyor böyle. Gülesim geliyor.
Gülüşü çok komik bak.
Evet. Az önceki benden yaptım. Yani ilk uvu diyen bendim. Diğeri de tenge şey sahne miydi? Ne tenge namına?
Ben bir daha söyleyeyim mi?
O bir daha Nehir bir daha söyleyecekmiş.
<laughs>
Kanka sen bence söyleme. Ben
Emine.
Ben onu söyleyemiyorum. Japoncam yok.
Bana sorun. Sen mi soracaksın, ben mi sorayım?
Sen sor kanka ilk.
D mi C mi Nezuko? Sana daha sonra yükleniyor bu arada yorumlar.
Evet. Ay ne yapıyorsun anne?
altı dakikadır iki kişiyle idare ediyoruz.
Anneciğim.
Doğruluk.
Anneciğim.
Eğer ben erkek olsaydım veya sen mi bize yürür müydün?
Ben yürürdüm.
Sen Arap Nezuko musun?
Hayır. Ha bak bana daha yeni geliyor. <laughs> O kadar geride.
La. <laughs>
Ben bir çık geri yapacağım.
Yap. La şarjın elli yediymiş ya.
Kanka biz de çıkma. Ben çıkardım.
Mantıklı.
Kendimle. Maya nerede?
Ben de kendimi çıkardım. Ama ya.
Maya?
Neyse sor bacım. C diyorum. Aa kanka kanka. Şey, şarkı geldi. <laughs> Allah bismillah.
Sen Maya'yı boş ver.
Bir dakika. Atakan bekle bekle bir dakika. Ya dur ya dur ben açayım.
Atakan abi bırak lan telefonu. <laughs>
Bir dakika. Bir dakika dur Atakan dur.
Atakan abi sakın çıkma.
Çıkarsan seni severiz.
Çok severim.
Severiz. Çıkarsan seni severiz. Getir full ses aç. <laughs> Bir de reklam çıkıyor. <laughs>
<laughs> Ya açma. İnterneti.
Atakan seni severiz. Bak severiz. Gerçekten severiz bak.
Atakan abi sakın çıkma, çıkarsan.
Çıkarsan seni severiz. Ya internetimi...
Açılmıyor. Heh.
Aa, Barış reklam. <laughs> Bu arada az önceki benim hafif gülmemdi. Siz dün akşam ben nehirde kalırkenki anırmamı duyacaktınız.
<laughs>
Oğlum şunu açıp geri gir.
İyi.
İki dakika anne internetini aç.
İyi.
Arabik şarkımı söyleyeyim.
Ya çevirmesin zaten.
Yani. <laughs>
Kanka sen söyle. Hayır Atakan abi çıkar.
Atakan seni severiz. Güzel severiz hem de bak.
Çıkma. Çıkma. Çıktı mı lan? <laughs>
<laughs>
Atakan abiye gelsin.
Atakan sana özel şarkı çıkardık. Senin haberin yok.
Çıktın mı lan?
Çıkmamıştır.
Atakan çıktın mı? Çıktı sanırım.
Şunun sesini aç.
Ya en yüksek zaten.
Arkası.
Hayır sen kimsin abi?
Ya azıcık bağırdım. Sorun olur mu ya? <laughs> Annem sana çantanı kaldır demiş. Niye kaldırmıyorsun lan? Atakan'a şöyle şey çıktın mı yoksa? Atakan sen çıktın mı? Ama büyük ihtimal Arap Nezuko çıktı. Bilmiyorum, dur. Hanginiz burada lan? Sinirim bozuldu şu an. Aa, hoş geldin. Allah. Arkadaşlar annem geldi. Her an kapatabilirim yani. Direkt yan odada. Anne Nehir nerede? Nehir nerede? Nehir. Selamlar, geri geldim. Tamam, kapatmayabilirim, bilmiyorum, Nehir gelsin. Nehir! Ya hadi Nehir! Tamam bir şey olmaz, sen gel. Evet var. Kapat. Ya kap. Ya sus sus.
Daha deminki olay yaşanmamış gibi düşün, düşünün.
Kanka annem ağzımıza sıçacak, sus.
Ay!
Ay.
Çıktı değil mi?
Kişnemiyoruz biz. Sesim çok güzelmiş. Ay. Sen az önce keşke anırdığımı duysaydın. Bu arada Atakan...
Çıktı.
Evet, Osmaniye'deyiz. Bir dakika dur, bir şey soracağım da sen kimsin şu an? Pek pek çıkartamadım şu an.
Lan biz de Osmaniye'deyiz.
Sen peki bizim yaylayı nereden biliyorsun lan? O kadar takipçim var ki hiçbirini <laughs> tanıyamıyorum. Aklımda tutamıyorum.
Kanka daha deminki olay.
Ben yaylada Zeynep vardı ya. Zeynep,
Kaça gidiyorsun diyor.
İrem falan.
Altıya gidiyoruz.
Biz altı... Bir dakika, İrem falan. Hangi aileden bahsediyorsun? Bir dakika.
İrem kim dayı? Sen de götünü <laughs> götünü kaldırmadan otur be.
Bir dakika dur dur.
Allah.
Ay. Bir dakika dur İrem. Hangi aileden bahsediyorsun? Oha, sen sekize mi gidiyorsun? Biz altıya gidiyoruz.
Lan yoksa sen Atakan abinin ikinci mı?
Yoksa o senin... Ya abi gitti.
<laughs>
Bir dakika dur. Hangi yayladan bah- Ya yapma yapma var ya, severim seni.
Küçük. <laughs>
Yapma. Hangi yayladan bahsediyorsun?
Şimdi geliyorum.
Bir yaylanın adını söyle, ona göre belki tanıyor olabilirim.
Ezo gelin yaylası.
Tahta evler. Ha yok, o ben değilim.
Anneciğim.
Aa Mişa benim köp şey, teyzemin köpeği. Evet biliyorum, or orada bizim yaylamız var. Oha, bir gün görüşelim sana.
Ben hep takipçisi olduğum birini yüz yüze görmek istemişimdir. Kız hayalim gel.
Anlık anlık Slayer Strength.
Ne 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 ne. <laughs> Hayaller gerçekleştirilmek için vardır.
Evet oyum da bir dakika dur ya. Başım bir dakika. Görüştük zaten. Ha o ay. Beynim yandı İrem gerizekalısı. Şimdi anladım. Bu arada Aras yaylada mı? Ha bu Aras mı zaten? Evet konuşamadım. Aras'mış zaten. Evet evet.
Maya. Yem onları.
Anladım seni. Tamam hatırladım. Senin bir küçük kardeşin vardı. İrem'le kuzene benziyorlardı. Tamam şimdi hatırladım seni hanım. Tamam işte Zeynep'sin aynı şey. Ne sen ne yapıyorsun orada? Aa dur kediyi ver. Kediyi şeyi göstereceğim.
Kediye sticker yedirtiyorum.
Dur hayır kedi scooter diyecektim.
<laughs> Scooter kanka.
Evet kanka scooter scooter. Bekle sana kadımı göstereceğim.
Yani güzel. Ben göstereceğim.
Benim yüzümü gösterme.
Göstermiyorum zaten.
Bak kedim.
Bakma ya.
Bak bak ayol. Tamam şuraya koy telefonu.
Annem gel annem. Oy seni yerim ben, seni yerim ben.
Nereye gidiyorsun?
Seni.
Ha selam. Aleyküm selam.
Dur yapma.
Nereye gidiyorsun? Ya bağırma.
<laughs> Aa.
A. <laughs> A.
<laughs> Aa, ne?
Oh seni yesin.
Kim?
Maya.
Beni?
Evet.
Seni kesin.
Şu Atakan'a yaz gelsin. Aa bir dakika dur.
Ha telefon bende değil mi kanka?
<laughs>
Yazacağım, telefon bende değil. Molotov falan.
Öf. Ne oluyor lan?
Kerem? Kerem misin? Ha ben gidip bir anneme sorayım.
Tamam kanka git de bak orada kim var.
Tamam telefon.
Annem mi geliyor? Aşklar ben gene birazdan canlı açacağım. Bay bay.